Burcu ve benden günaydın.
Galiba en çok ağladığım vlog olabilir ki daha önce bir vlogda ağladım mı bilmiyorum. Ben ağladım. Ama tam ağlamadım. Neyse ağlamışım işte, tamam mı? Arada oluyor böyle şey. Uyku düzeni acil aranıyor. Şöyle bir şey. Harry susar mısın lütfen? 1, 2, 3. Öyle bakacağınız ki sen yok.
İleride kocamla konuşurken böyle konuşacağız. Bu vloglarda da, karantina vloglarında da çok fazla koca falan diyorum ha. Deniz. Yok öyle şey.
Her gün diyorum. Siz de diyorsunuz değil mi? Rutine bağladım artık. Kayda değer bir şey yapacağım. Bok yaparsın. Al bak bok gibi sürdüm ama hiç önemli değil. Bok Eren. Ay bok Eren dedim. Erenlere özür diliyorum. Bok Evren diye başlasam ne olacak? Gerçekleşmeyecek mi hayaller? Tamam, göt evren diye başlıyorum. Gel göt evren. Beni göt et. Bu kadar. Ah. Yavaş. Bazen deli eder. Sen. Oh bu hiç soğumamış. Bazen deli eder. Bazen deli eder.
It's time to stop! It's time to stop, okay?
Ama ve lakin fakat sağlık olsun. Daima. Daimi olarak. Telefon niye benim telefonum yani bu kadar kötü gösteriyor cildimi anlamıyorum. Telefon beni sevmiyor. Ben seni sevmiyorum salak. <laughs> Ay şimdi böyle böyle güldüm diye sarhoşsun Deniz diyeceksiniz ama değilim yani. Her halimde sarhoş sanmayın ya. TDK TDK dedim fark ettiyseniz TDK demedim. TDK kakül olduğunu söylese de benim için kahkül. Tamam mı? Goodbye my lover.